Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altta da yazdığı gibi bütün squishilerimi, popitlerimi gösteriyorum. Ay görünüyor. Evet, şu an popitlerden başlıyorum. Birinci en güzel popit. Şöyle. Arkadaşlar çok tatlı bu. Şu an bir tane pembe popitimizle oynuyoruz arkadaşlar. Ama ben bunu hiç sevmiyorum çünkü bunun iki tanesi koptu. Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısın? Oy, nerede?
Yakından hiç bakmıyorum.
Şu an arkadaşlar bu benim ilk popitimdi.
İyisi. Abi.
Bu benim ilk popitim. Bu arada arkadaşlar ilk popitim diyorum ama biz bu moru bu şeyle, bu gökkuşağıyla aynı zamanda aldık. Yani bu ikisi benim ilk popitim. Hemen bunu oynuyoruz. Şu an arkadaşlar squishy'ler ama bunları kendim yapmadım arkadaşlar. Hemen bir tane şöyle emojili, kalpli bir tane squishy'miz var. Bunu hemen geçelim. Arkadaşlar bir tane de böyle yastık yastık var.
Rashida.
Böyle bu boyanabilir. Yıkanınca da çıkıyor. Hemen bu da şöyle çok tatlı el şeklinde bir şey.
Evet.
O zaman o zaman
Edina. Edina.
arkadaşlar bu süt burger paketinden yaptığımız bir squishy. Çok tatlı bu.
Ev orada mı?
Arkadaşlar şu an bu benim kendi yaptığım kağıttan squishy. Çok tatlı.
Bir şey de.
Şekli çirkin ama oynaması bayağı bir zevkli.
Ev geldi.
Böyle çok de- değişik değişik sesler çıkartıyor. Hava kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim az önce yaptığım bir squishy. Az önce yaptım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu da çok tatlı. Poşet biraz az olmuş ama olsun yine de bence çok tatlı. Ama dondurmanın tatlı tatlışlığına bakar mısınız?
Şu an arkadaşlar bu yine içinde böyle hava böyle hava kalan bir squishy. Nutella. Çok tatlı değil mi? Böyle. Bakın hava kaldığını nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bunu sıkıyoruz, sıkıyoruz. Şuraya bırakıyoruz. Bakın. Bu kendiliğinden oluyor. Kendiliğinden. Bu arkadaşlar benim ilk yaptığım squishy. Böyle karpuz. Ama bu çok sert arkadaşlar. Öf. Arkadaşlar bu arada bu çekirdeklerini ben bu çekirdeklerini de kardeşim yaptım. O zaman arkadaşlar bir tane hamburger gelsin. Of, canım çekti. Arkadaşlar bu arada bu çift taraflı. Şey Nutella da ilk çift taraflıydı. Böyle çok tatlı. Çift taraflı dediğim de böyle arkadaşlar. Ama çok tatlı. Bir de arkadaşlar dondurma var. Az önce yaptığımız dondurmanın biraz küçüğü. Hem de bayağı bir küçüğü. Elimde şöyle falan kalıyor. <laughs> Diğeri iki elime sığmıyordur. Arkadaşlar son olarak kardeşimin kendine yaptığı bir squishy var. Böyle S harfli. Ben de kendime E harfli yaptım. Hemen onu da göstereyim. Benimki de çok tatlı. Benimki yine hava kalmış içinde. Bakın. Bu arada E harfi çok güzel oldu böyle. Her renk gökkuşaklı falan. Evet arkadaşlar, bunlar benim yaptığım squishiler ve popitlerdi. O zaman kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.